Evet, transferin son gününden herkese merhabalar. Bugün gündemimiz çok sıcak. Senin için Fenerbahçe'nin transferin son günündeki hareketliliğini, özellikle de şu meşhur orta saha arayışını e, mercek altına alıyoruz. Başkan Ali Koç çıktı, dedi ki zeki bir sekiz numara istiyoruz, son ana kadar zorlayacağız. E, bu sözlerle tansiyon nasıl yükseldi bir bakalım. Nedir bu zeki sekiz numara arayışının perde arkası?
Ya transferin son günü her zaman böyle oluyor, değil mi? İnanılmaz bir heyecan, bir koşuşturma, özellikle Fenerbahçe gibi. Hani hedefi hep şampiyonluk olan takımlar için o son dakika dokunuşları çok değerli. Bu sadece bir oyuncu almak değil aslında, sezonun gidişatını değiştirebilecek bir hamle arayışı.
Anladım. Bu tanıma uyan ilk denemelerden biri de e, genç bir isme olmuş. Brentford'dan Yunus Emre Konak. on dokuz yaşında, gelecek için iyi bir yatırım gibi duruyor ama ilk teklif kabul edilmemiş galiba. Sence bu hamle daha çok geleceğe dönük bir plan mı? Yoksa anlık ihtiyaca yönelik bir, hani biraz riskli bir deneme mi?
Valla Yunus Emre gibi genç, potansiyeli olan yerli bir oyuncuya gitmek kulübün uzun vadeli planlaması için çok mantıklı tabii. Ama işte Fenerbahçe burası, şampiyonluk baskısı her an omuzlarda. Yani on dokuz yaşında bir oyuncu gelip hemen o zeki sekiz numara rolünü ne kadar doldurur, o büyük bir soru işareti. Teklif reddedilmiş ama vazgeçilmemiş olması potansiyeline inandıklarını gösteriyor. Ama dediğim gibi hemen etki bekleniyorsa işler değişir.
Listede başka isimler de vardı. Mesela Dortmund'dan Salih Özcan, o da çok konuşuldu. Bundesliga oynamış, milli takımda. Yani kağıt üzerinde daha hazır bir profil sanki.
Salih Özcan, evet, kendini ispatlamış bir oyuncu. Mücadeleci yapısı, top kapma becerisi, pasları, o bölgeye bir sertlik, bir denge getirebilir kesinlikle. Bir de Dortmund'un onu artık çok düşünmediği bilgisi de hani transferi belki biraz daha olası kılıyordu. Ama burada da aklıma şu takılıyor. Salih'in oyun tarzı, Tedesco'nun kafasındaki o dinamik, hücuma dönük oyuna yüzde yüz uyar mı? Her tecrübeli oyuncu her sisteme cuk oturacak diye bir şey yok sonuçta.
Listede bitmiyor tabii. Yabancı isimler de vardı. Menajerler önermiş galiba. Chelsea'den Andres Santos, sonra Leipzig'in genç yeteneği Asen Ouedraogo, bir de Club Brugge'dan Hugo Vetles'in ismi geçti. Daha farklı profiller bunlar sanki. Ne anlatıyor bu çeşitlilik bize?
Ya bu çeşitlilik aslında arayışın ne kadar geniş çaplı olduğunu, hani tek bir isme kilitlenilmediğini, B planlarının, C planlarının olduğunu gösteriyor. Santos ve Ouedraogo çok potansiyelli gençler, geleceğe yatırım. Ama işte Yunus Emre gibi onların da Süper Lig'e takıma alışması zaman alabilir.
Vetlesen ise biraz daha farklı. Norveç milli takımında da oynuyor. Daha olgun bir oyuncu. Belki Salih kadar fiziksel değil ama daha yaratıcı olabilir. Yani burada asıl mesele isimlerden ziyade bu oyuncuların Tedesco'nun o spesifik zeki sekiz numara rolüne ne kadar uyduğu. Hepsinin artıları, eksileri var.
Anlıyorum. Yani son gün transferi sadece hadi birini alalım değil de bayağı bir yapboz parçası aramak gibi. Gelecek mi, şimdi mi, yerli mi, yabancı mı, reddedilenler, önerilenler, son dakika pazarlıkları. Peki sence bu transfer olsa da olmasa da Fenerbahçe'nin bu orta saha arayışındaki süreç ve en nihayetinde sonuç sezonun kalanını nasıl etkiler?
Çok etkiler. Hem de nasıl? Eğer o aranan, zeki, oyunu iki yönlü oynayabilen, takımı ileri taşıyacak oyuncu bulunursa Fenerbahçe'nin seviyesi ciddi anlamda artar. Şampiyonluk yolunda eli çok güçlenir. Ama diyelim ki son gün paniğiyle yanlış bir karar verildi ya da o bölge boş kaldı. İşte o zaman özellikle büyük maçlarda, Avrupa'da falan bu eksiklik sezon boyu hissedilir. Orta saha dengesi her şey demek modern futbolda. Çok kritik.
O zaman sana son bir soru bırakayım, üzerine düşünelim hep beraber. Bu kadar hayati, bu kadar önemli bir pozisyon için transferi son güne, hatta son saatlere bırakmak. Bu sence bilinçli bir strateji mi, fırsat kollamak mı, yoksa biraz da mecburiyetten mi kaynaklanıyor? Yani son dakika fırsatları cazip olabilir ama riskleri de devasa değil mi? Üzerine kafa yormaya değer gerçekten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, kanalımızı takip ederek bize destek olmayı da unutmayın lütfen.